Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Uzun süredir video gelmiyor. Covid-19 yüzünden. Şimdi sizle Subway Surf'te neydi rekor kırmayı deneyeceğiz. Ve başladık şimdi. Evet. Bakalım rekor kırabilecek miyiz? Evet. <clears throat> Benim rekorum bayağı çok. Oyundan sonra size gösteririm. Evet, gidiyoruz. Ben bunu bayağı kasıldım. Yani bayağı güçlendim böyle. Bayağı böyle oynadım. Bayağı karakterler aldım böyle. Oyunda güncelleme gelmiş. Yepyeni olmuş. Kış olmuş. Güzel olmuş. Evet, gidelim bakalım. Trenlerin üzerinde gitmek acayip kolay. Çünkü böyle hep böyle yapınca hep kolay olarak gidiliyor. Evet, gidiyoruz şu an. Hem yaparken hem video çekerken de görev tamamlıyoruz. O da güzel bir şey. Evet, para şeyi. Mıknatıs. Oy oy oy. Çok dikkatli olmamız gerek. Trenler bize çarparsa bittik. Hiç oynamadığım için yani birazcık şeyi kaybettim. Oynama şeyi tarzı. Hop hop hop, hadi buradan kurtulmamız gerek. Kurtulduk. Oh. Hop hop. Oo. Bayağı olmuşuz şu ana kadar. Ben bayağı kasılırım. Ben 2000 böyle bir şeydim. 2000 buçuk olmayı deneyeceğim. Trenler bana çarpmayın. Çarpmayın, bozuşuruz. Tabii ben de böyle trenlerin önüne gitmezsem. Evet, gidiyoruz şu an. Evet.
Evet. Çarpıyorduk. Hızlandı bayağı. Bizim de hızlı oynamamız gerek. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Çok iyi gidiyoruz. Bayağı bak kastık. Bir 50.000 daha gerekirse tam olacak. Hayır. Video. Hadi bir geç git ya. Hadi bir zıkkım. Bir git ya, bir git ya, bir git ya. Hadi hadi hadi. Bekleme yapma. Başla. Evet. Şu anda gitmek durumundayız. Gidiyoruz. Hadi. Bu videoda rekoru kıracağız. Rekor kırmamız gerek. Evet, gidiyoruz şu an. Çok dikkatli olmamız gerek. Evet. Buna da ah! Şey yok. Şuraya bir gitsin reklam. Hadi bir git ya. Hadi ya. Aa, sinir oldum ama. Hadi be. Yanlış bir şey oldu şu an. Videodan sonra düzelteceğim. Merak etmeyin. Bu reklamları kaldıracağım, merak etmeyin. Siz. Bayağı kötü oynamaya başladım. Ne oluyor?
Boş verin. Hadi be, hadi. Hadi be, hadi be, hadi be. Hemen nasıl ölebiliyoruz anlamıyorum. Ölmeyeceğim. Hadi ölmeyeceğim. Hadi bakayım. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, çarpmayacağım. O şu anda bayağı yaklaştık. Buralar çok iyi. Çok iyi oynarım buralara. Gidiliyor şu an. Evet. Hadi şuna bir tutundum. Hadi. Tutunduk. Gidelim şimdi şöyle şöyle şöyle. Para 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 para. Para ver. Evet evet evet. Evet. Tamam. Hadi. 1000 olduk. 2000 olmalıyız. Şimdi 2000 olmamız gerek. Ve videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 300 olacağız. Çok az kaldı. Sizin sayenizde oluyor hep bunlar. Hiç kimse unutmasın bunu. Ve bu videolara da inanmayın. İlla basmamız gerek. Of. Bunu bekleyeceğiz ya. Tweet. Çok şükür. Acayip sinir oldum. Vallahi sinir oldum. Oh, 1000 olduk. Çok şükür var ya. Ben 1000 miydim? Kaçtım ya ben? Anlamadım. Ama ben bu videoda rekoru kıracağım. Ben neden böyle oldum anlamadım. Ben çok iyi rekor kırardım. Ama bu neden hiç anlamadım. Sonra bir oynayacağım böyle birazcık kasılacağım. Biraz yapmaya deneyeceğim. Bu paralarla da adam alacağım. Sonra sizin karşınıza bir daha geleceğim. Evet şu anda 12 oldu. Hadi be. Ben dayanabildiğim kadar dayanacağım. Dayanabileceksek yapacağız bir şeyler. Rekor kırarız artık. O kadar oynamıyoruz. O kadar oynuyoruz da rekor kırmamız gerek. Lloyd. Hı. Ben bunu direkt yanayım hemen. Evet. Bu videoda güzel.
Gel bir git. Anladım. Tamamdır. Ben ne yapacağımı buldum. Evet. Bu reklamlarda artık ne yapacağımı buldum. Oy, çok hızlı geliyorsunuz abi. Abi bu hız nedir? Yavaş gelin biraz lan. Hemen şu ben videoya geçeyim. Evet, başladık geri. Bir video atlattık. Bayağı bir zaman kaybettirdi bize. Sinir edici. Evet, şu anda gidiyoruz. Evet. Para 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 lazım ki karakter alalım. Yıldız görev yaparak alınıyor ama biz yine de parayla da alabiliriz. Hop, güzel. Hadi be, şu 2000'de bir çarpabiliyorsak çarpacağım. Rekor kırabilecek miyiz hiç emin değilim ama siz varsanız çok iyi kırarız. Dünyanın rekorunu kırarız siz varsanız. Oldu. Oy. Hadi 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 hadi. Gidiyoruz şu anda, evet. Evet, aldık. Oy, of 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 of. Hey. Bitti. Rekor kırdık mı acaba? Kırmadık mı? Kırdık mı? Kırmadık mı? Ya kıramadık be. Hadi be. Benim rekorum arkadaşlar bekleyin. Gördüğünüz gibi rekor burada. Bu rekoru geçmek acayip bir zor. Yani o rekoru yapmak olmadı ama ben deneyeceğim şu anda, bir gezeyim bakayım ne var. Bir anahtar çıksa müthiş olacak. Abi. Evet gençler, burada videoyu burada bitirmek zorundayım. Yoksa bu reklamlar bizi bir video olarak bırakmayacak. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.